Arkadaşlar, dostlar, canım Türkiye'm. Şu anda İngiltere'de akıl almaz bir olay yaşanıyor. B B C haftalardır manşetlerinden Türkiye'yi düşürmüyor ve İngiliz havacılık dünyası köklerinden sarsılıyor. Peki ama ne oldu? Ne yaşandı da Avrupa'nın kibri, Boğaz'ın serin sularına gömüldü? Dürüst olmak gerekirse, Asya'daki, özellikle de Türkiye gibi bir ülkedeki havalimanlarını hep küçümserdik. Bu şok edici itiraf, tam yirmi yedi yıldır İngiliz Kraliyet ailesinin özel uçağını kullanan, gökyüzünün fatihi Kaptan James Henderson'a ait. Londra Heathrow, Paris Charles de Gaulle, Frankfurt. Avrupa'nın en prestijli havalimanlarına binlerce kez iniş yapmış bir efsaneden bahsediyoruz. Ancak geçtiğimiz hafta İstanbul Havalimanı'nda yaşadığı o akıl almaz yetmiş iki saat, Henderson'un yirmi yedi yıllık meslek hayatındaki tüm tabularını, tüm önyargılarını yerle bir etti. Londra'dan Tokyo'ya havalanan kraliyet uçağı, Türk hava sahası üzerindeyken hidrolik sistemlerinde ölümcül bir arıza yaşadı. on bin metre yükseklikte, uçağın kontrolünü tamamen kaybetme riskiyle burun buruna geldiler. Haritadaki en yakın sığınak, sadece on sekiz dakika uzaklıktaki İstanbul Havalimanı'ydı. O andan sonraki üç gün boyunca yaşananlar, sadece İngiliz kraliyet ailesini değil, tüm Avrupa medyasını şok dalgalarıyla sarstı. Şimdi, gelin bu inanılmaz hikayenin tamamını, bu tarihi anlara bizzat tanıklık eden Kaptan James Henderson'un kendi ağzından dinleyelim. Merhaba, ben Kaptan James Henderson. Son yirmi yedi yıldır İngiliz Kraliyet ailesinin özel pilotu olarak hizmet veriyorum. Bu süre zarfında majestelerinin ailesini dünyanın dört bir yanına, Londra'dan Orta Doğu'ya, Avrupa'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar sayısız kez taşıdım. Dünyanın en ünlü, en modern havalimanlarını avucumun içi gibi bilmekle her zaman gurur duydum. Ta ki o güne kadar. İstanbul Havalimanı'nda yaşadığım o tecrübe, benim için bir milat oldu ve bildiğim her şeyi temelden sarstı. O günkü her an, zihnime bir film şeridi gibi kazınmış durumda. Londra'dan Tokyo'ya doğru resmi bir ziyaret için havalanmıştık. Uçakta Galler Prensi ve prensesiyle sekiz kişilik bir kraliyet heyeti bulunuyordu. Her şey mükemmeldi, gökyüzü berrak, uçuşumuz pürüzsüzdü. Ancak tam Türkiye semalarından geçerken, on bin metre yükseklikte o tiz alarm sesi kokpiti inletti. Başta basit bir sensör hatası olduğunu düşündüm. Ama alarm susmadı. Aksine çığlıkları daha da şiddetlendi ve kumanda kolu, sanki tonlarca ağırlığın altına girmiş gibi sertleşmeye başladı. Yardımcı pilotumla birlikte paniğe kapılmadan tüm acil durum prosedürlerini denedik, ancak nafile. Uçağın hayati bir parçası iflas etmişti. Durum kritikti ve derhal inmek zorundaydık.
Hemen haritayı kontrol ettim. En yakın, en güvenli liman, sadece on sekiz dakikalık uçuş mesafesindeki İstanbul Havalimanı'ydı. Tokyo'ya ise daha saatler vardı. Uçağın durumu göz önüne alındığında başka hiçbir seçeneğimiz yoktu. Dürüst olacağım, o an içimi derin bir endişe kapladı. Türkiye'ye, İstanbul'a daha önce hiç inmemiştim. Zihnimdeki Orta Doğu imajı, bu kadar kritik bir acil durumu yönetip yönetemeyecekleri konusunda beni şüpheye düşürüyordu. Ama bu bir tercih değil, bir zorunluluktu. Kabin ekibine durumu bildirdim ve yolculara kemerlerini tekrar sıkıca bağlamaları talimatını verdim. Ardından, prens ve prensesin yanına giderek acil iniş yapmamız gerektiğini büyük bir saygıyla arz ettim. Kabindeki o anlık sessizlik ve gerilim, adeta elle tutulacak gibiydi. İstanbul Hava Trafik Kontrol Kulesi ile temasa geçtim. Mayday, Mayday, Mayday. Bu, Kraliyet Hava Kuvvetleri uçuşu. Hidrolik sistem arızası yaşıyoruz, acil iniş talep ediyoruz. Uçakta İngiliz Kraliyet ailesi var. Kuleyle aramdaki bu diyalog, hayatımın en zor anlarından biriydi. Ancak kuleden gelen cevap, endişelerimi bir anda bıçak gibi kesti. Sesteki profesyonellik ve sakinlik inanılmazdı. Anlaşıldı kraliyet uçuşu, sizi duyuyoruz. Pist sizin için hazırlanıyor. Tüm itfaiye ve ambulans ekipleri pozisyon alacak. Sakin olun, sizi güvenle indireceğiz. Her şey uluslararası protokollere harfiyen uygundu. Ahmet adındaki hava trafik kontrolörü, tane tane, sakin ve net bir ses tonuyla bizi yönlendirmeye başladı. Alçalma seviyemizi, korumamız gereken hızı, her adımı kusursuz bir şekilde tarif ediyordu. Onun o kendinden emin sesi, benim en büyük dayanağım oldu ve tüm dikkatimi toplamamı sağladı. Uçak alçaldıkça ufuk çizgisinde devasa bir yapı belirmeye başladı. Bu, İstanbul Havalimanı'ydı. Gördüğüm manzara karşısında nutkum tutulmuştu. Pist, adeta bir otoyol gibi uzanıyordu ve iki yanında, alıştığım acil durum standartlarına uygun olarak düzinelerce itfaiye aracı kırmızı ışıklarıyla bekliyordu. Hidrolik arızası nedeniyle uçağı kontrol etmek cehennem gibiydi. Ama yardımcı pilotumun desteği ve kuleden Ahmet'in anlık yönlendirmeleriyle tekerlekleri piste koymayı başardık. Hafif bir sarsıntı dışında, inişimiz mucizevi bir şekilde pürüzsüzdü. Acil durum frenleriyle yavaşlayıp durduğumuzda derin bir nefes aldım. Hayattaydık. Uçağın kapısı açıldığında ise kariyerimin en büyük sürprizlerinden birini yaşadım. Genellikle bu gibi durumlarda sizi sadece güvenlik ve itfaiye ekipleri karşılar.
Ama orada kusursuz takım elbiseleri içinde, tam on kişilik bir havalimanı yetkilisi heyeti bizi bekliyordu. İçlerinden Zeynep adında bir hanımefendi öne çıktı ve mükemmel bir İngilizce ile kendilerini İstanbul Havalimanı V I P destek ekibi olarak tanıttı. İnanabiliyor musunuz? Bir acil durum anında bile güvenlik protokollerini işletirken aynı anda V I P yolcu konforunu düşünecek kadar organize bir sistemle karşı karşıyaydık. İşte o an anladım ki burası bildiğim hiçbir yere benzemiyordu. Prens ve prenses uçaktan ilk inenler oldu. Onları son derece nazik bir şekilde yönlendirdiler. Her ihtimale karşı tekerlekli sandalyeler ve tam teşekküllü bir sağlık ekibi hazırda bekliyordu. Ekip, bizi pasaport ve gümrük işlemlerine atlayarak doğrudan V I P salonuna götüren özel bir geçiş yoluna yönlendirdi. Yürürken etrafıma bakıyordum. Havalimanının içi inanılmaz derecede temizdi. Zeminler ayna gibi parlıyor, devasa pencerelerden içeri dolan gün ışığı mekanı aydınlatıyordu. Yönlendirme tabelaları Türkçe, İngilizce, Çince ve Japonca olmak üzere dört dildeydi. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü. Sessiz ve konforlu bir salona alındık. Pasaport işlemleri on dakikadan az sürdü. Bagaj teslim alanına geçtiğimizde ise ikinci bir şok yaşadık. Bavullarımızın tamamı, çoktan aranjmanları yapılmış bir şekilde bagaj arabalarına yerleştirilmiş, bizi bekliyordu. Her şey akıl almaz bir verimlilikle işliyordu. Zeynep Hanım, İstanbul'da kraliyet ailesine layık süitleri olan otelleri önerdi ve transfer için araç ayarlamayı teklif etti. İşte o an tam olarak fark ettim ki, İstanbul Havalimanı sadece lüks tesislerden ibaret değildi. Tüm sistem, kusursuz bir uyum ve verimlilik üzerine kurulmuştu. En kaotik acil durumu bile sakin ve sistematik bir şekilde yönetebiliyorlardı. Havalimanından ayrıldığımızda, beş adet son model siyah lüks Mercedes araç bizi bekliyordu. Takım elbiseli ve kravatlı şoförler, bize büyük bir saygıyla eğilerek selam verdiler. Arabaya bindiğimde ise bir kez daha şaşkına döndüm. Koltuklar yumuşacık deriydi ve en inanılmazı, koltuk arkasındaki ceplerde İngiltere'den gelen en son baskı The Times ve The Guardian gazeteleri duruyordu. Bu, detaylara verilen önemin, misafirperverliğin zirvesiydi. Araçlar havalimanından ayrılıp modern otoyola çıktığında, pencereden dışarıyı seyretmeye başladım.
Gördüğüm manzara, zihnimdeki tüm Türkiye klişelerini tuzla buz etti. Ufka kadar uzanan gökdelenler, lüks rezidanslar. on ya da yirmi tane değil, her biri otuz kattan yüksek onlarca devasa proje. Altı şeritli otoyol kusursuz bir şekilde asfaltlanmıştı. Boğaz Köprüsü'nü geçerken, İstanbul'un gece silüeti bütün ihtişamıyla karşımızdaydı. Yüksek binaların ışıkları bir bir yanıyor, Boğaz'ın kıyısındaki yalıların ve camilerin ışıkları suya yansıyarak büyüleyici bir manzara oluşturuyordu. Heyetten biri fısıldayarak, "Tanrı aşkına, bütün bu köprüleri, bu binaları ne zaman inşa ettiler?" diye sordu. Aynı soruyu ben de kendime soruyordum. Türkiye'nin bu kadar geliştiğini, bu kadar modernleştiğini hiç bilmiyordum. Şehrin merkezine, lüks semtlere doğru ilerledikçe binalar daha da sıklaştı. Neon ışıklı tabelalar, caddeleri dolduran insanlar ve arabalar. Saat geç olmasına rağmen şehir capcanlıydı. Ama en çok dikkatimi çeken şey, saat akşam sekizi geçmiş olmasına rağmen sokaklarda tek başına özgürce yürüyen kadınlardı. Yüzlerinde en ufak bir korku ifadesi yoktu. Bu, Londra'da bile nadiren görebileceğiniz bir manzaraydı. Şoförümüz, Türkiye'de suç oranlarının çok düşük olduğunu ve her köşe başında yirmi dört saat açık, ışıl ışıl dükkanların ve kafelerin bulunduğunu anlattı. Otele vardığımızda, üniformalı personel kapımızı açmak için koştu. Lobinin ihtişamı ve lüksü, Londra'daki en iyi otellerle rahatlıkla yarışır düzeydeydi. Akıcı İngilizcesiyle otel müdürü bizi bizzat karşıladı. Asansörle ellinci kata çıktık. Süitin kapısı açıldığında, panoramik İstanbul manzarasına sahip devasa bir salonla karşılaştık. Ufka kadar uzanan şehir ışıkları, Paris ya da Londra'dan çok daha farklı, çok daha heybetli ve büyüleyici bir manzaraydı. O gece yatağımda uzanırken tek bir şey düşünüyordum. Biz bunca zaman nasıl olur da Türkiye'nin bu inanılmaz ilerlemesinden bihaber kalmıştık. Ertesi sabah erkenden uyandım ve pencereden dışarı baktım. İstanbul, yeni güne büyük bir hareketlilikle başlıyordu. Parklarda koşan insanlar, işlerine gitmek için hazırlanan kalabalıklar. Henüz gün aydınlanmamıştı ama bu şehir çoktan uyanmıştı. Uçağın tamiri yaklaşık iki gün süreceği için şehri gezmeye karar verdik. Otel, bize rehberlik etmesi için yine mükemmel İngilizce konuşan bir personel görevlendirdi. İlk durağımız, şehrin en hareketli merkezlerinden biriydi. Dikkatimi çeken ilk şey, inanılmaz sayıdaki özel eğitim kurumu ve dershaneler oldu.
Binaların tamamı, farklı dersler için özel ders veren kurumların tabelalarıyla doluydu. Rehberimiz, Türk halkının eğitime ne kadar önem verdiğini anlattı. Aileler, çocuklarının eğitimi için büyük yatırımlar yapıyor, çocukların okuldan sonra özel derslere gitmesi çok normal karşılanıyordu. Kafelerde ders çalışan, kitap okuyan sayısız genç gördük. Rehberimiz, Türk gençlerinin iş hayatına hazırlanmak için çok sıkı çalıştığını, rekabetin yüksek olduğunu ve bu yüzden kendilerini sürekli geliştirmek zorunda olduklarını söyledi. Ardından devasa bir kitapçıya girdik. İçerisi sessizce kitap okuyan insanlarla doluydu. Öğrencilerden çalışanlara, yaşlılara kadar herkes büyük bir konsantrasyon içindeydi. Bu inanılmaz bir manzaraydı, çünkü İngiltere'de bile hafta içi bir günde bu kadar kalabalık bir kütüphane veya kitapçı görmemiştim. Tam o öğleden sonra acı bir telefon aldık. Heyetimizden kraliyet danışmanı olan, ileri yaştaki Sir John William aniden rahatsızlanmıştı. Kendisinin diyabet ve yüksek tansiyon gibi kronik rahatsızlıkları vardı. Hemen odasına koştum. Yüzü bembeyazdı, yatakta yatıyordu. Soğuk terler döküyor ve zor nefes alıyordu. Elini göğsüne bastırmıştı, belli ki kalbiyle ilgili bir sorun vardı. Derhal otelin resepsiyonunu aradım. Tepkileri inanılmaz hızlıydı. Üç dakika bile geçmeden, otel personeli ilk yardım çantasıyla odaya geldi. Ama daha da şaşırtıcısı, yanlarında iki profesyonel sağlık görevlisi de vardı. En yakın hastaneyle derhal koordinasyon kurduklarını söylediler. Sağlık ekibi son derece profesyoneldi. Taşınabilir bir E K G cihazı bağladılar, Sir John'a oksijen verdiler ve bir tablet aracılığıyla acil servisteki doktorla canlı görüntülü görüşme başlattılar. Doktor, İngilizce olarak hastanın semptomlarını ve tıbbi geçmişini sordu ve en yakın özel hastaneye derhal sevk edilmesi talimatını verdi. Ambulans saniyeler içinde otelin kapısındaydı. İçi geniş ve en modern tıbbi cihazlarla donatılmıştı. Yoldayken, Sir John'un tüm yaşamsal verileri anlık olarak hastaneye gönderiliyordu. Bu sayede oradaki doktor ekibi, biz varmadan tedaviye hazırlık yapabildi. Sadece on dakika içinde hastanedeydik. Doktor ve hemşirelerden oluşan bir ekip bizi kapıda bekliyordu. Her şey o kadar hızlı ve organizeydi ki gözlerime inanamadım. Yapılan tetkikler sonucunda Sir John'un kalp damarlarından birinin tıkalı olduğu ve acilen stent takılması gerektiği söylendi.
Bu, hastanenin uzmanlık alanı olan bir operasyondu. Prens'ten gerekli onayı aldıktan sonra ameliyat hemen başladı. Bir buçuk saat sonra doktor odadan çıktı ve operasyonun başarıyla tamamlandığını, hastanın durumunun stabil olduğunu müjdeledi. Ertesi gün Sir John'un durumu hızla iyileşmeye başladı. Normal bir hasta odasına alındı. Odası geniş, tertemiz ve her şeyin yatağın yanındaki bir ekrandan kontrol edilebildiği modern teknolojiyle donatılmıştı. Kardiyolog, endokrinolog ve beslenme uzmanından oluşan multidisipliner bir uzman ekip, ortak bir tedavi planı hazırladı. Bu, hayranlık uyandıran bütüncül bir yaklaşımdı. Birkaç gün sonra Sir John fizik tedaviye başladı. Rehberimiz, Türkiye'de hastaların en kısa sürede güçlenip normal hayatlarına dönebilmeleri için erken rehabilitasyona çok önem verildiğini anlattı. Bir hafta geçmişti ki Sir John kendi başına yürüyebilecek kadar güçlenmişti ve taburcu olmaya hazırdı. Ayrılmadan önce doktorlar, bize içinde ameliyat videosu, tüm tahlil sonuçları ve rehabilitasyon planının bulunduğu, İngilizce çevirisi de yapılmış bir U S B bellek verdiler. Sir John bana dönüp, eğer İngiltere'de olsaydım, bu kadar çabuk toparlanamazdım, dedi. Bu olay, bana Türkiye'nin sağlık sistemini bizzat deneyimleme fırsatı verdi. Mükemmel, hızlı, isabetli ve en önemlisi şefkat doluydu. Dönmeden önceki son akşam, Boğaz kenarında bir parka gittik. Hava kararmıştı ama etrafta dinlenen, sohbet eden, huzur içinde vakit geçiren bir sürü insan vardı. Ortam inanılmaz derecede sakin ve güvenliydi. Prens, manzarayı seyrederken düşünceli bir şekilde, bu ülke, neredeyse hiç doğal kaynağı olmamasına rağmen nasıl bu kadar gelişebildi, diye sordu. Rehberimizin cevabı, o günden sonra hep aklımda kalacaktı. Efendim, bizim en önemli kaynağımız insanımızdır. Biz eğitime ve teknolojiye yatırım yaptık ve bu noktaya geldik. Dönüş günü geldiğinde tekrar İstanbul Havalimanı'ndaydık. Ama bu kez etrafı rahatça inceleyecek vaktimiz vardı. Bu devasa yapının büyüklüğünü ve verimliliğini bir kez daha takdir ettim. Uçağımız Türk topraklarından havalanırken, pencereden bir zamanlar bizi şaşkına çeviren gökdelenlerin ve boğazın yavaş yavaş küçülmesini izledim. Heyetten biri, buraya bir gün mutlaka tekrar gelmek, daha fazlasını öğrenmek istiyorum, diye fısıldadı. Londra'ya döndüğümüzde Türkiye'de yaşadıklarımız manşetlerdeydi. Prens, bir basın toplantısı düzenledi ve Türkiye'den çok değerli bir ders aldık, dedi. İngiltere'nin, Türkiye'nin verimli sistemlerinden öğrenmesi gereken çok şey olduğunu vurguladı. Şu anda İngiliz hükümeti, Türkiye'deki çeşitli sistemleri incelemek üzere bir ekip kurdu.
Havacılık otoritemiz ise İstanbul Havalimanı'nın acil durum müdahale sistemini kendi havalimanlarımıza uyarlamak için çalışıyor. Bana gelince, o birkaç günü asla unutmayacağım. Kötü bir şansla başlayan acil iniş, bize Türkiye gibi büyük bir ülkeyi tanıma fırsatı veren bir lütfa dönüştü. İnsana yatırım yapıldığında, zengin kaynaklar olmasa bile nasıl büyük bir ulus yaratılabileceğini kanıtlayan bir ülke. O tecrübe, İngiltere'de bir değişimin başlangıcı oldu. Ve Prens her zaman söyler, bir gün Türkiye'ye daha fazlasını öğrenmek için resmi bir ziyarette bulunacak. Ben de o günü sabırsızlıkla bekliyorum. O acil inişin üzerinden iki yıl geçti. Türkiye'de yaşananlar, zamanla unutulmak bir yana, tam tersine Birleşik Krallık'ta sessiz ama derinden bir dönüşümün fitilini ateşledi. Hükümetin Türkiye'ye gönderdiği araştırma ekibi, kamu yönetiminin, şehir planlamasının ve özellikle sağlık sisteminin verimliliğine hayranlıklarını dile getiren bir rapor sundu. Tavsiyeler bir bir hayata geçirilmeye başlandı. Ama daha da önemlisi, İngiliz halkının Güneydoğu Asya'daki o küçük ülkeye bakışı kökten değişti. Ve sonunda beklediğim o gün geldi. Kraliyet Sarayı, Galler Prensi ve Prensesinin Türkiye'ye resmi bir ziyarette bulunacağını duyurdu. Bu, ilişkileri güçlendirmek ve ulusal düzeyde bilgi alışverişinde bulunmak için bir seyahatti. Ve elbette bu tarihi uçuşta kaptanlık görevi yine bana verilmişti. Bu kez uçaktaki atmosfer, öncekinden tamamen farklıydı. Gerginlik ve belirsizliğin yerini, beklenti ve heyecan almıştı. Heyetteki birçok kişi, özellikle de artık sağlığına tamamen kavuşmuş olan Sir John William, İstanbul anılarını yüzlerinde bir tebessümle anlatıyordu. Bana dönüp, "Kaptan," dedi, sanki hayatımı kurtaran o insanlara bir kez daha teşekkür etmeye gidiyor gibiyim. Uçağımız İstanbul Havalimanı'na alçalırken, gözümde yine o tanıdık manzara vardı ama hislerim tamamen farklıydı. Bu kez pistin kenarında bekleyen itfaiye araçları yoktu, acil durum sinyalleri yoktu. Sadece uçağın kapısına kadar uzanan kırmızı bir halı ve majestelerini selamlamak için bekleyen bir şeref kıtası vardı. O gün bizi karşılayan aynı havalimanı yetkililerinden bazılarını tanıdım. Hepsi sıcak ve samimi bir gülümsemeyle bizi bekliyordu. Ekibin başındaki Zeynep Hanım yanıma yaklaştı ve "Türkiye'ye tekrar hoş geldiniz Kaptan Henderson," dedi. "Bu kez çok daha keyifli bir ziyaret için buradasınız." Resmi karşılama kusursuzdu ama benim hissettiğim şey, protokolün çok ötesinde bir dostluk ve samimiyetti. Bu ziyaretin programı sadece İstanbul ile sınırlı değildi. Türkiye'yi daha derinlemesine tanımak için başka bölgelere de seyahat etme fırsatımız oldu.
İlk durağımız, ülkenin en büyük teknoloji ve inovasyon merkezlerinden biriydi. Gördüğüm manzara inanılmazdı. Robotların ve otomasyon sistemlerinin çalıştığı akıllı fabrikalar, elektrikli araç araştırma merkezleri ve dijital teknoloji uzmanları yetiştiren enstitüler. Prens çok sayıda genç Türk mühendis ve bilim insanıyla sohbet etti. Onların zekasından, azminden ve yaratıcı enerjisinden çok etkilendi. Bu, en önemli kaynağımız insanımızdır, sözünün en net yansımasıydı. Ardından, Efes Antik Kenti'nde zamanda geriye bir yolculuk yaptık. Bir zamanların o görkemli medeniyetinin kalıntılarını görmek, Türk milletinin zengin tarihini ve ülkesini defalarca küllerinden yeniden doğurabilme gücünü anlamamızı sağladı. Rehberimiz, asla pes etmeyen o savaşçı ruhun, Türk kültürünün derinliklerine ne kadar işlediğini anlattı. Ancak heyetimiz için en etkileyici seyahat, Anadolu'daki bir sosyal kalkınma projesini ziyaret etmek oldu. Orada kurak toprakların nasıl verimli tarım arazilerine dönüştürüldüğünü, yerel halka nasıl yeni gelir kapıları ve daha iyi bir yaşam sağlandığını gördük. Prens, çiftçilerle son derece samimi bir şekilde sohbet etti. Bu, kimseyi geride bırakmayan bir kalkınma modeliydi. Geleneksel bilgelikle modern teknolojinin takdire şayan bir birleşimiydi. Ve en unutulmaz an, İstanbul'daki o hastanede yaşandı. Sir John William, iki yıl önce hayatını kurtaran kalp cerrahisi ekibiyle tekrar bir araya geldi. Minnet dolu bir manzaraydı. Başhekim, Sir John'un elini sıkarak, "Sizi bu kadar sağlıklı görmek bizim için en büyük ödül," dedi. Modern tıp üzerine bilgi alışverişinde bulundular ve Sir John, hastanenin araştırmalarını desteklemek için kişisel bir bağışta bulundu. Ziyaretin sonuna doğru Prens, Boğaziçi Üniversitesi'nde tarihi bir konuşma yaptı. Zihnimde hala çınlayan bir bölümü vardı. Türkiye'ye ilk gelişim beklenmedik bir şekilde oldu ve o geliş benim gözlerimi bu ülkenin potansiyeline açtı. Ama bu ikinci ziyaretim, bana bu milletin kalbini gösterdi. Geleceği teknoloji merkezlerindeki genç yenilikçilerin gözlerinde gördüm. Gücü, Efes'in tarihinden hissettim. Ve merhameti, halkını kucaklayan sosyal projelerle öğrendim. Türkiye, maddi ilerlemeyle manevi zenginliğin nasıl zarif bir şekilde bir arada yürüyebileceğini tüm dünyaya gösterdi. Konuşma, Birleşik Krallık ve Türkiye arasında ortak bir eğitim ve araştırma fonu kurulduğunun ilanı ve ardından gelen alkış tufanıyla sona erdi. Londra'ya dönüş uçağında, gökyüzüne yükselirken aşağıda ışıklarla parlayan o topraklara baktım.
Bu iki seyahatin beni sonsuza dek değiştirdiğini fark ettim. İlkinde Türkiye heyetimizin hayatını kurtarmıştı. Ama ikincisinde bize bundan çok daha değerli bir ders vermişti. Bir ulusun gerçek gücünün, topraklarının büyüklüğü veya kaynaklarının miktarıyla değil, insanlarının kalitesi, azmi ve pes etmeyen ruhuyla ölçüldüğünü öğretmişti. Ve en önemlisi, hızla ileriye giderken kendi ruhunu ve köklerini koruma yeteneğini. O günkü acil iniş bir şanssızlık değil, bizi bu büyük dersle tanıştıran bir kaderdi. Ve inanıyorum ki bu, gelecekte daha da büyüyecek bir dostluğun ve